Türkiye'nin tutumu net ve açıktır. E, kimyasal silah kullanımı, tedariki, herhangi bir projesi hepsi insanlık suçudur. Yanı başımızda çocuklar, kadınlar kimyasal silahlarla hepimizin e, yüreğini dağlayan o görüntüler içinde katledilirken uluslararası toplumun bu konuda sessiz kalması mümkün değil. Kimyasal silahlar bir ülkeden temizlenecekse bu olumludur. Nereden olursa olsun. Bir gram kimyasal silah bile bir Halepçe'de ve Gota'da gördük. Yeryüzünden kalkacaksa bunu biz destekleriz. Türkiye hiçbir zaman bölgemizde dış bir askeri müdahaleye davetiye çıkarmadı. Hiçbir zaman savaş çağrısı yapmadı. Hiçbir dönemde, geçmişte de bunların durdurulması için çağrıda bulunuyoruz. Bir savaş, bir müdahale çağrısı değildir. Aksine sürmekte olan ve yüz binlerce insanın ölümüne sebep olmuş olan, milyonlarca insanın mülteci durumuna düşmüşüne sebep olan bir savaşı durdurun diyoruz. Savaş başlatın demiyor ki, savaşı durdurun. Şu ana kadar savaşın durdurulmamış olmasının bedelini Suriye halkı ve komşu ülkeler ödedi. Artık yeter diyoruz. Artık bu savaş durdurulmalıdır. Ve bu savaşta can kaybına yol açan, masum insanların can kaybına yol açan o büyük insanlık suçları kesinlikle uluslararası hukuk nezdinde gerekli müeyyideye tabi tutulmalıdır.